Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, dünyanın uzaktan seyretmiş olduğu Orta Doğu'da büyük bir insanlık dramı yaşanıyor. İsrail bombalıyor. İsrail çocukları, kadınları, yaşlıları, savunmasız sivil insanları öldürmeye devam ediyor. Tüm dünyada ellerini kollarını adeta bağlamış bir vaziyette izliyor. Pek çok ülke de İsrail'e olan bağlılıklarını bildiriyor. Bunların en başında ise Amerika Birleşik Devletleri'nden sonra Almanya geliyor. Önce Almanya Dışişleri Bakanı koşarak İsrail'e gitti ve İsrail'in yanında olduklarını söyledi. Ve aynı zamanda önümüzdeki günlerde İsrail'e büyük bir silah desteğinde bulunacakları ifade edildi. Hemen ardından Dışişleri Bakanı'ndan sonra Almanya Başbakanı Scholz da koşarak, uçarak İsrail'in yolunu tuttu ve İsrail'e destek vereceklerini, yaşanan bu olaylarda İsrail'in haklı olduğunu belirttiler. Maalesef değerli izleyicilerimiz, gerçeği herkes biliyor ancak kaygılarından, korkularından dolayı çıkıp açıklayamıyorlar. Oysa ki fikir özgürlüğü, düşünce özgürlüğü, insan hakları gibi kavramların bir kez daha hiçbir anlamının olmadığını gördük. Kıymetli izleyicilerimiz, düşünce özgürlüğü, hak, hukuk diyorlar ya, Almanya'da Filistin lehine yürüyüş yapmak yasak. Almanya'da Filistin lehine çıkıp sosyal medyadan açıklama yapmak yasak. Bakın, Bundesliga'da oynayan Filistin kökenli bir futbolcunun kontratını Filistinlilere destek veren bir açıklama yaptı diye feshettiler. Adına da düşünce özgürlüğü diyorlar. Bakıyoruz Fransa'ya. Fransa'da İsrail'i protesto eden gösteriler yapmak yasak. İngiltere İçişleri Bakanı açıkladı. Filistin bayrağı taşımak, Filistin bayrağını sallamak yasak dedi. Peki şimdi size ben bir soru soruyorum. Nerede bunların düşünce özgürlüğü, fikir özgürlüğü, insan hakları gibi kavramları? Düşünmek yasak mı? Avrupa'dan bahsediyorum. Geri kalmış bir Afrika ülkesinden, Afganistan'dan vesaireden bahsetmiyorum. Bu ülkelerde bile insanlar bir nebze olsun düşüncelerini söyleyebiliyorlar. Filistinlileri savunmak, İsrail'i protesto etmek yasak diyorlar arkadaşlar. Olay enteresan bir şekilde tam bir tiyatroya dönmüş vaziyette. Hastaneyi bombalıyorlar. beş yüzün üzerinde çoluk, çocuk, yaşlı, kadın demeden, hasta demeden öldürüyorlar. Ve ardından da çıkıp diyorlar ki bizim haberimiz yok diyorlar. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden İsrail'e koşarak geldi ve bu olayla ilgili şunu söyledi. Elimizde İsrail'in yaptığına dair herhangi bir kanıt yok. Karşı taraf yapmış gibi görünüyor dedi.
Duyarlı olan insanlar sokaklara çıktılar, Türkiye başta olmak üzere. Maalesef bir netice yok, olmayacaktı. Büyük bir oyun oynanıyor. Olay sadece Hamas'ın gelip İsrail'e saldırması olayı değil arkadaşlar. Bu olay büyük bir olay, ucu Türkiye'ye kadar uzanacak olan büyük bir tiyatroyu izliyoruz kıymetli izleyicilerimiz. Asıl problem şu: İsrail ve onun saz arkadaşları istediklerini yapıyorlar. Birlikte olduklarını bütün devletler açıklıyor. Avrupa Birliği çıkıp açıklama yapıyor. Diyor ki biz İsrail'le birlikteyiz. Almanya, diğer ülkeler tamamı açıklama yapıyor. Biz İsrail'i destekliyoruz, silah vereceğiz diyorlar. Amerika zaten yanında, söylemeye gerek yok. Peki karşı taraf olarak görünen Müslümanlar ne yapıyorlar? Bakın, Arap coğrafyasının tamamı neredeyse İsrail'i korkularından destekliyorlar arkadaşlar. Çünkü Arap ülkelerinin başında bulunan bu krallar, bu soytarılar, kıymetli izleyicilerimiz, zaten Amerika Birleşik Devletleri'nin ve İngiltere'nin getirip o koltuklara oturtmuş oldukları kuklalar. Onların asıl patronları zaten bunlar. Bunlar kalkıp patronlarına karşı gelemezler. Bunların babaları da dedeleri de hepsi İngiliz uşağı, Amerikan uşağı, İsrail uşağı olan kişiler arkadaşlar. Zaten seçilerek oraya getiriliyorlar, oturtuluyorlar. Ailelerine bakın. Pek çoğunun karısı ya İngiliz ya da Amerikalı. Ne zaman oldu bu olaylar arkadaşlar? Bu olaylar Osmanlı ne zaman bu topraklardan çekilmek zorunda kaldı? Özellikle Kuzey Afrika ülkelerinden çekilmek zorunda kaldı. İngilizler geldiler, çöktüler buralara. Fransızlar geldiler, çöktüler buralara. Ve bu ülkelerin başında bulunan soytarıları atadılar. Dediler ki kral sensin, padişah sensin. Bundan sonra biz ne istersek onu yapacaksın ve seni de kral ilan ediyoruz dediler. Bütün senaryo bu. Türkiye tarafına gelecek olursak kıymetli izleyicilerimiz bakın. Türkiye'nin içinde bulunmuş olduğu coğrafya zaten zor bir coğrafya. Ekonomik olarak da Türkiye şu anda gerçekten çok zor bir dönemden geçiyor. Eğer ekonomin güçlü değilse maalesef bazı şeylere sesin çıkmıyor. Tüm bu coğrafyada, bahsetmiş olduğumuz coğrafyada çıkıp Amerika'ya adeta posta koyan, Amerika ve İsrail'i adeta yerden yere vuran tek ülke Türkiye. Ama bu iş sadece kınamakla olmuyor. Eğer bütün Arap coğrafyası Türkiye gibi düşünseydi, Türkiye gibi hareket etseydi bugüne kadar İsrail'in bu kadar kabadayılık yapmasına müsaade edilmezdi. Ancak İsrail ne yaparsa yapsın yanına kar kalıyor. Gördünüz, hastaneleri bombalıyorlar, öldürüyorlar, bizim haberimiz yok diyerek insanlarla dalga geçiyorlar.
Böyle bir coğrafyanın içerisinde Allah bu mazlumlara yardım etsin, işleri zor. Bakın Mısır Müslüman ülke diyoruz. Mısır'ın başında bulunan Sisi'yi de darbeyle biliyorsunuz getirildi. Darbeyi yaptı. Amerika'nın iyi bir uşağı haline geldi. Refah sınır kapısını, yani Gazze'nin dünyaya açılan tek kara sınır kapısını kapattı. Evet, tablo bu. Daha önce de kapatmıştı. Defalarca kapattı. Yine kapalı tutuyor. İnsanlar kapalı bir hapishanenin içerisinde yaşam kalım mücadelesi veriyor. Deniz deseniz denizden açılamıyorlar. Çünkü her yeri İsrail askerleri çevirmiş vaziyette. Gıda yok, mama yok, ilaç yok, ekmek yok, su yok, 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 yok. iki buçuk milyon kişiyi dünya şu anda ölümünü izliyor bu insanların. Almanya koştu, bağlılığını bildirdi, rahatladı. Fransa koştu, bağlılığını bildirdi, rahatladı. İngiltere koştu, bağlılığını bildirdi, rahatladı. Yani iş o kadar kolay değil. Hani bazıları kızıyor ya, işte Türkiye falan. Arkadaşlar, Türkiye'nin de gücü belli, gerçekçi olmak gerekiyor. Bak dünyanın bütün süper güçlerini saydım. Adamların hepsi İsrailci. Zamanında eğer Arap coğrafyası kalkıp bunların kölesi haline gelmeseydi şu anda biz başka bir şeyler konuşuyor olacaktık. İsrail'de, İsrail'de bu kadar kafasını kaldıramayacaktı. Kafasını kaldırdığı an kafasını ezeceklerdi. İş işten çoktan geçti. Bakın görüyorsunuz, Amerikan başkanı koşarak geldi. Koştu geldi. Önce Dışişleri Bakanı'nı gönderdi, ardından da kendisi geldi. Yürümeye hali yok bunun. Görüyorsunuz değil mi? Hal ve hareketlerini. En büyük iki tane savaş gemisini bölgeye gönderdi. Sizce sadece Hamas için mi gönderdiler? Önümüzdeki günlerde perde arkasını detaylı bir şekilde anlatacağım. Kıymetli izleyicilerimiz, şimdi yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızla ilgili çok çok önemli bir konuyu ele alacağız. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız benim de eşimin de geleceğe dair bir adımı olsun, gelecekte Türkiye'de bir emekli maaşımız olsun, her ay banka hesabımıza bir para yatsın diyorsanız ve emekli olmak istiyorsanız kırk yılda bir ayağınıza gelen çok büyük bir fırsat var. Özellikle ev hanımlarına sesleniyorum. Yaşamış olduğunuz ülkede hiç çalışmasanız dahi, geçmişte Türkiye'de hiç sigorta girişiniz olmasa dahi emekli olabilirsiniz. Özellikle de çocuğu olan hanımefendiler daha da kolay bir şekilde Türkiye'de emekli olabilirler. O nedenle şimdi anlatacaklarımı yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızın dikkatli bir şekilde izlemesini rica ediyorum. kırk yılda bir ayağınıza gelen çok büyük bir fırsat var. Sakın ola ki bu fırsatı kaçırmayın. Videomuzun tamamını, bundan sonraki kısmını lütfen sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz.
Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız, mavi kartlıysanız, pembe kartlıysanız, çifte vatandaşsanız ya da sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olup da yurt dışında ikamet ediyorsanız siz de Türkiye'de emekli olabilirsiniz. Özellikle yurt dışında yaşayan ev hanımlarına seslenmek istiyorum. Siz Türkiye'de ya da yaşamış olduğunuz ülkede bugüne kadar hiç çalışmış olmasanız dahi Türkiye'de emekli olma hakkına sahipsiniz. Siz de Türkiye'de emekli olabilirsiniz. Bildiğiniz üzere emeklilik çok çok önemli bir konu. Hayatta bir sefer olan bir şey ve bizim geleceğimizle ilgili bir şey. O nedenle yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın Türkiye'de bir garantisinin olması için en önemli adımlardan bir tanesi emeklilikle ilgili adım atmak. Türkiye'deki bu emeklilik hakkından neden ev hanımları ve hanımefendilerin özellikle yararlanmasını istiyoruz? Çünkü bizim toplumumuzda maalesef kadınlar hep ikinci plana bırakıldı. Kadınlar ömürlerini eşlerine, çocuklarına, ailelerine adarlar. İleri yaşlara geldiklerinde geriye dönüp baktıklarında maalesef elde avuçta hiçbir şey olmaz. O nedenle biz kadınların bu emeklilik hakkından daha fazla istifade etmesini istiyoruz. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın bu emeklilik işlemlerini yapmaları için artık Türkiye'ye gitmelerine gerek yok. Nerede yaşıyor olursanız olun, Almanya, Fransa, Hollanda, İsveç, İsviçre, Danimarka, Avustralya, Kanada, Amerika, Suudi Arabistan, Katar, nerede olduğunuzun bir önemi yok. Artık siz de eğer yurt dışında yaşıyorsanız emekli olma hakkına sahipsiniz ve bunun için de bu tüm işlemleri yaptırmak için de artık Türkiye'ye gitmenize gerek yok. Kıymetli izleyicilerimiz, nasıl emekli olacaksınız? Hemen çok kısa bir şekilde bunu anlatacağım. Bildiğiniz üzere emeklilik o kadar önemli bir şey ki hayatımızın son gününe kadar bizimle beraber olan bir maaş. Hatta insanlar vefat ettikten sonra onların eşlerine ve bekar olan kız çocuklarına dahi bu maaşları kalıyor. O nedenle yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın bir kısmı kendi gelecekleri için, eşlerinin gelecekleri için, çoluk çocuğunun geleceği için Türkiye'de emekli olmak istiyorlar. Bu da doğal hakları. Kanunen yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın Türkiye'de emekli olmak için Türkiye'de geçmişte ister sigorta girişi olsun ister olmasın Türkiye'de emekli olma hakları var. Mavi kartlılar, evet sizler de Türkiye'de emekli olabilirsiniz. Pembe kartlılar, evet sizin de Türkiye'de emekli olma hakkınız var. Çifte vatandaşlar, evet sizin de Türkiye'de emekli olma hakkınız var. Sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olup da yurt dışında yaşayanların da emekli olma hakları var. Kıymetli izleyicilerimiz, peki siz nasıl emekli olacaksınız? Türkiye'ye gitmeden emeklilik işlemlerinizi nasıl yapacaksınız?
Bu WhatsApp hattını önce telefonunuza kaydedeceksiniz. Ardından bu WhatsApp hattına cep telefonunuzdan şu mesajı yazacaksınız. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum ya da ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyoruz diye mesaj atacaksınız. Siz bu mesajı attıktan sonra şu anda WhatsApp hattının başında bulunan görevli arkadaşlarımız hemen size cevap verecekler. Siz Türkiye'ye hiçbir şekilde gitmenize gerek kalmadan sadece yüz elli euro danışmanlık ücreti ödeyerek emekliliğinizle ilgili tüm işlemleri yapacaksınız. Ödemenizi yaptıktan sonra size bir randevu günü ve bir saati verilecek. Bu randevu günü ve saatinde Emekli T V'nin sosyal güvenlik uzmanları sizinle WhatsApp üzerinden görüntülü bir şekilde görüşecek ve sizin tüm bilgilerinizi aldıktan sonra sizin için çok özel bir çalışma yapacak. Devlete en az parayı ödeyerek nasıl yüksek emekli maaşı alacağınızı ve en kolay, en erken nasıl emekli olacağınızı ortaya çıkartacak. Daha sonra size ikinci bir randevu verilecek. Bu ikinci randevu gününde yine uzmanımız sizi WhatsApp'tan görüntülü bir şekilde arayacak ve sizin emekli olmanızla ilgili tüm bilgileri aktaracak. Ve siz emekli olmayı kabul ettiğinizde uzmanlarımız yine sizin Türkiye'ye hiçbir şekilde gitmenize gerek kalmadan tüm müracaatlarınızı yapacak, tüm dilekçelerinizi dolduracak ve sizi emekli maaşına kavuşturacak. Türkiye'deki emeklilik sistemi öyle bir sistem ki eğer emeklilik müracaatı yaparken yanlış bir dilekçe verirseniz, yanlış bir formda, yanlış bir kutucuğa işaret koyarsanız devlete ödeyeceğiniz para iki katına çıkıyor, alacağınız maaş da yarıya düşüyor. Onun için hayatta bir sefer olan bir şey için mutlaka uzmanından danışmanlık alacaksınız. Şimdi biz bu hizmetle yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın kapı kapı gezme dönemini bitiriyoruz. Ali bunu dedi, Veli bunu dedi dönemini ortadan kaldırıyoruz ve birilerine de üç dört bin euro emeklilik danışmanlığı ücreti ödemenizle kökten bitiriyoruz arkadaşlar. Artık sadece ve sadece yüz elli euro ödeyerek siz geleceğinize dair çok çok önemli bir adım atıyorsunuz. Bitti mi? Hayır. Eğer hanımefendiler eşleriyle beraber ya da bir tanıdığıyla beraber emeklilik danışmanlığı alırsa hanımefendilere yüzde elli indirim var. Normal şartlarda iki kişi üç yüz euro ödemesi gerekirken iki yüz yirmi beş euro ödeyecek. Eğer hanımlar ya da beyler tek başına danışmanlık alırsa onlar yüz elli euro ödeyecekler. Biz bu hizmeti sınırlı sayıda vatandaşımız için kısa bir süreliğine vereceğiz. Emekli T V'nin Emeklilik Danışma Merkezi'ndeki uzmanlarımız şu anda sizlerden gelecek olan mesajları bekliyorlar. Artık düşünme zamanı değil, harekete geçme zamanı. Hem kendiniz için, hem eşiniz için, hem de çoluk çocuğunuz için geleceğe dair bir adım atmak istiyorsanız bu büyük fırsatı sakın ola ki kaçırmayın. Sadece yüz elli euro ödeyerek Kendi geleceğinizle ilgili, ailenizin geleceğiyle ilgili çok çok önemli bir adım atacaksınız. Bugüne kadar emekli olan vatandaşlarımıza bize göstermiş oldukları güven için çok teşekkür ediyoruz. İşlemleri devam eden vatandaşlarımız var. Artık sıra sizde. Az önce de ifade ettiğim gibi düşünme zamanı değil, harekete geçme zamanı. Sadece üç dört kişinin yemek parasına siz emeklilik gibi çok çok önemli bir konuda danışmanlık alacaksınız ve tüm işlemlerinizi de yaptıracaksınız. Ek hiçbir ödeme yok arkadaşlar. O nedenle bu büyük fırsattan mutlaka yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızın istifade etmesini istiyoruz. Ayrıca çocuğu olan hanımefendiler Türkiye'de daha kolay emekli oluyor. Telefon numarasını hemen telefonunuza kaydedin. WhatsApp'tan ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye hemen mesajınızı gönderin. Evet değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Güzel bir geleceğiniz, sevdiklerinizle beraber güzel yarınlarınız olsun. Hoşça kalın.